Merhabalar değerli dostlar. Evet, şimdi bugün benim sürekli konuştuğum bir konuyu sevgili Cahit Vural'ı yakaladım. Dedim ki gel buraya otur. Bana göre sevgili Cahit estetik cerrahı, kokmuş adamsın ya. <laughs> Bana göre her zaman söylüyorum, ben estetiğe karşı değilim. Estetik bir ihtiyaç aslında. Bazen doğuştan oluyor, bazen sonradan oluyor, bazen de biz kadınlar, yani benim daha göz kapaklarım düşmedi ama düştüğü zaman tabii ki bu bir ihtiyaç. Yani dişin nasıl dolgu oluyor onun gibi. Ama aslında bu çok önemli konuyu özellikle sosyal medyanın işte etkisiyle de böyle bir çılgınlık haline geldi. Aldı yürüdü gidiyor. Sana da bir sürü vakalar geliyordur zaten. Aslında zannediyor ki bazı insanlar, doktorlar çok meraklı o istenilenlerin hepsini yapmaya. Aslında işin etik kısmı var. Etik olmayan zaten yapılmıyor ama bir de sonrasını sen biliyorsun, o bilmiyor. Estetiğin geldiği noktada özellikle kadınlar, tabii bizler buna çok ihtiyaç hissediyoruz. Sence estetik ne? Estetik ne kadar olmalı? Estetiğin dozunu kaçıranlara ne dersin?
Şimdi bir kere estetiğin dozunu kaçıranları düzeltmek için çok uğraşıyor. O eski doğal hallerine kavuşmak isteyen binlerce estetik ameliyat olmuş hasta var çevremizde. Benim önüme gelenler var, arkadaşlarımın önüne gelenler var. Şimdi biz bence esas problem şu: dış görüntümüzü, görselliğimizi düzelterek iş yerinde daha iyi bir konuma kavuşamayacağız. Daha iyi bir arkadaş çevresine kavuşamayacağız. Daha güzel olup daha iyi bir evlilik yapamayacağız. İç dünyamızda bize iç huzuru, yani sizi mutsuz eden belki bazı noktalar düzelse size iç huzuru kazandırabilir ama bu söylediklerimin hiçbirini aslında yapmayacak. Ama genel beklenti, ben çünkü beni tanıyan belki şimdi hastalarımdan da dinleyenler olacak. Kimseye gelip siz bu işleri yaptırın daha bir iyi bir hayata kavuşacaksınız demiyorum. Hatta bana ısrarla şeyi soruyorlar. Hocam benim ihtiyacım ne? Estetik bir ihtiyaç değil. Bir kere yani bunu bir ortadan kaldırmak lazım. Bunun çılgınlığına ben de karşıyım. Çünkü günün sonunda başladıkları noktaya dönmek isteyen binlercesi var. Ve bizim yaptığımız işlerden sonra o ilk söylediğim beklentileri olmadığı için çok mutsuz olan insan var.
Aslında şuraya geliyor. Estetiği kendisi için değil, bazı şeylere sahip olmak için yaptığı için o beklenti olmadığı zaman da hayal kırıklığına uğruyor.
Evet.
Yine kendini beğenmiyor.
Evet.
Değiştirmeye gidiyor.
Evet, ben şimdi benim de hem oğlum var hem kızım var. Onlar da tabii büyüyorlar, görüyorum. Arkadaş çevrelerini görüyorum. Daha iyi para kazanmanın yolu daha iyi bir üniversite kazanmaktan geçiyor.
Süper, harika. Vallahi alkışlıyorum.
Evet. Daha daha güzel olup daha iyi para kazanmak gibi bir profil siz de görmüşsünüzdür.
<laughs> Evet.
Güzel arabası olanları durduruyorlar.
Evet.
Onlara sorular soruyorlar. Hep de şimdi bana kızanlar olacak ama eften püften işler yapan insanlar güzel arabalara biniyor gibi bir algı var.
Ben mesela hiç ne bileyim ben Türkiye'de mesela iyi kurumlarda çalışan, burada kurum ismi vermeyeyim, C E O'sunun aracının durdurulup ne iş yapıyorsunuz dendiğini görmedim. Veya ben doktor olarak Türkiye'de Türkiye şartları elbette zor günler geçiriyor. Her zaman da zor günler geçirdi. Ama bu şartlara göre kendi hayat standartlarımın iyi olduğunu düşünüyorum. Mesela beni durdurup hiç sormadılar.
Beni de sormadılar. Ben de bu kadar ünlüyüm.
Evet.
Ben onu diyorum, şu anketleri kimle yapıyorlar ya?
Evet. Hayır, ben de göğsümü gere gere demek istiyorum ki. <laughs> Ya ben doktorum. Bak arabam da fena değil. Arabam da fena değil.
Şurada da oturuyorum.
Ve çocuklara da şu mesajı vermek istiyorum aslında. Ya çocuklar, ümidinizi kesmeyin. İyi bir okul kazanın. Sonunda doktor olun. Sonunda uzman hekim olun. Mühendis olun. İyi bir firmanın C E O'su olun.
Yazar olun.
Yazar olun. Yani ihtiyacımız olanlar bunlar ama gençliğimizi nasıl yönlendiriyorlar? Bu bir Türkiye'yi belki yönetmek isteyen, Türkiye'de yüksek o üst akılların aslında projeleri ve gençliğimizi kirlettiklerini düşünüyorum.
Şöyle, şunu ben fark ettim. Hani sen de bir tıp adamı olarak katılır mısın? Şimdi Instagram'da işte o söylediğin kadın ve erkek profilini güzellik budur diye pompaladılar. Yani güzel olmak için pürüzsüz bir cildin olacak.
Hı hı. Hı hı.
O efendim işte filtrelerdeki gibi olacaksın. İki tane kaşın nizami olacak. O badem gözler tam bir badem olacak. Yani öyle olacak işte o filtrelerdeki kadını ya da erkeği güzel diye pompalayınca topluma, özellikle gençlere, yeni nesle ve özellikle kadınlara, onlar da öyle olunacağını ve olunduğu zaman da güzel olunacağını zannediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hem orada büyük yanılsama var. Güzel olunca da sahip olacağınızı düşündüğünüz şeylerle ilgili yanılsama var.
Evet.
Aslında sizi hayat standartlarına kavuşturacak, iyi hayat standartlarına kavuşturacak. Ona işte C V diyorlar, background diyorlar, Türkçesi özgeçmiş diyorlar. Aslında özgeçmişinizde neler yaptıklarınız. Şimdi Sevda Türküsev'in özgeçmişine baktığımız zaman kaç tane kitap yazdı. Yani bunların da aslında çok konuşulması gerekiyor.
Tabii kaç fabrika kurdu ama kaç özgeçmişine bakıyoruz şimdi, neler yaptın?
Yani evet, evet.
<laughs> İşte boyun estetiği, <laughs> burun estetiği.
<laughs> Evet.
Ha bunu da söyleyeyim. Mesela e, benim kardeşimi de tanıyorsun.
Evet, evet.
Benim kardeşimin burnu düştü, kırılmıştı küçükken.
Hı hı. Evet, evet.
Üç kere estetik olmak zorunda kaldı.
Evet, evet.
Şimdi estetiğe asla karşı değiliz ama bunun değil mi bir dozu ayarı ve amacı önemli.
Bir de bir daha. Şimdi aslına bakarsanız siz aynaya baktığınız zaman kendinizi çok mutsuz hissediyorsunuz. Kendinizi daha akranlarınıza göre yaşlı hissediyorsunuz. Sosyal iletişimde acımasız da bir dönemdeyiz. Sosyal iletişimde insanlar, ben diyorum ki herkes mi bize çalışır ya diyorum. Bana bazen hasta geliyor. Diyor ki hocam arkadaşlarım gönderdi diyor. Niye gönder diyor. Sen git şu burnunu yaptır diyorlar mesela.
Ya, evet.
Yani şimdi mesela aslında kızın hiç öyle bir problemi yok. Ama hocam diyor bendeki baskıya inanamazsınız diyor. Sen hala yaptırmadın mı? Yani o hani akran zorbalığı diyoruz okullarda falan.
Evet.
Resmen plazalarda daha plazalarda akran zorbalığı.
İlişkiyi zormuş.
E şimdi insanları mutsuz ettikleri için bazı insanlar o sebeple geliyorlar ve gerçekten Gönülsüz gelenler de çok. Ama bana sorarsanız eğer bu değişimden sizin iç huzurunuza faydası olacaksa, sizin iç güzelliğinize faydası olacaksa elbette abartılı olmadan doğru ellerde, sizin yaratılışımızda da öyle. Hepimizin bir natürü var, bir dokumuz var. Sizin dokunuza uygun bir estetik müdahale yapılacaksa siz bundan beklenti, yani kendinizi iyi hissetmek dışında bir beklentiniz yoksa elbette estetik ameliyatlar sizi mutlu edebilir.
Biraz önce dedin ya, bundan dört yıl önce bir tane ablamız, biliyorsun bir bekar kadınlar o ona evlendirir.
Hı hı.
Sevdacığım dedi bana dedi hem de seni dedi tabii ki evlendiririz, birini buluruz ama dedi öncelikle dedi senin dedi kaşlarını kaldır.
Hı hı.
Bak vallahi billahi aynı senin dediğin <laughs> plaza olayı gibi. Dedi ki yüzünü gerdirmemiz lazım dedi. İşte şurayı böyle ya beni ne yaptı biliyor musun şöyle yani şu şekil.
Hı hı.
Dedim ki ablacığım teşekkür ederim yani ben halimden memnunum, ihtiyaç hissettiğim zaman istediğim yerde de o dokunuşları yaparım ama o senin dediğin şey için ben hani evlenmek için bak aynı şeyi.
Hı hı.
Bu benim başıma geldi. İşte orada olay, film orada kopuyor.
Hı hı.
Bir de bu şey olayı gibi, o ev tadilatı gibi.
Ha, bir ucundan başlayınca değil mi?
Ya.
Evet.
<laughs>
Benim hocam da öyle söylerdi. Bu bir, ulan bu ne biçim bir virüsse derdi. Bir kere iğneyi yapınca hani bulaşıyor. Her yere yaptırmaya çalışıyorlar diye. Kendimizde çok kusur arar olduk.
Evet.
Yani birazcık belki de o toplumsal olarak da görüntümüz, ekrandaki yüzümüz, işte aynaya baktığındaki yüzümüz çok kartvizitimiz haline geldi.
Evet.
Ama bana sorarsanız gerçek mutluluk sizin ne hissettiklerinizle önemli. Çok nasıl göründüğünüzle ilgili değil. Çünkü şunları da çoğu kez yaşıyoruz. Görsel olarak çok iyi sonuçlara ulaşıp gene de mutluluğu, ameliyattan dolayı yaşaması gereken mutluluğu yaşayamayan insanlar var.
Değil mi?
Çünkü sebep de o iç barışmayı ameliyatlar sağlayamıyor.
Sağ ol. Tabii.
Aslında insanlara kendilerini sevdiremiyoruz. Belki de doğru sözcük bu. Biz kendilerini sevenlere yardımcı olabiliriz ama onlara kendilerini sevdiremeyiz. Bir kere önce kendimizi severek hayat öyle başlamamız lazım.
Yalnız bu arada Cahit'in bir de filozof tarafı var.
Aha.
Biliyorsunuz yani. <laughs> Çok güzel harmanlıyorsun yani gerçekten.
<laughs> Ben şimdi siz de, siz de çok takip ediliyorsunuz. Benim YouTube kanalı öyle çok kendi halinde bir kanal. Şimdi burada çok da şey laflar alay etmek istemiyorum. Aman diyor, dikkatli olayım.
Yok yok ama hayır, çok filozof tarafı ama şimdi bak.
<laughs> Mesela Gülse Birsel örneğini vereyim.
Evet.
Kendisini ben çok beğeniyorum. Sanatçı kişiliğine de saygım sonsuz. Bir tarafı bizim işlerle ilgili aslında çok yol gösteriyor. Mesela Gülse Birsel'in karakteristik bir burnu var.
Evet, evet, evet.
Ve burnunu yaptırmadı.
Evet.
Ve ekran önünde olmasına rağmen belki de birçok plastik cerrah gitseydi hemen yapalım derdi.
Yapardı.
Sen de, yani bizim kitabı belki bilgilerimize bakarsanız da bazı kusurları da olabilir.
Tabii.
Ama bizde ameliyata girme sebebi hastanın görüntüsünden hem şikayetçi olması hem onu o mutsuz etmeli ve öyle ameliyata gitmeliyiz. Ama Gülse Birsel'de öyle bir durum yok. Kendisiyle barışık, hayatı seviyor ve tüm güzelliğine baktığında da ben burnu şurası burası demeden güzel buluyorum.
Bütün olarak. Niye işte o kendi ışığını oluşturduğu için iç huzuru.
Güzel buluyorum. Evet.
Şimdi ben kendimde de, şimdi sen bir hekim olarak baktığında benim yüzüm senin önüne gelse ben kendimde de görüyorum.
Hı hı.
Mesela benim burnum Burnum gibi olup bana kaç kişi dedi şu burnuna da bir şey yaptırsana.
Hı hı.
Ne var burnumda diyorum ben. Şimdi burnum beni rahatsız etmiyor.
Evet, evet.
Yani ne var işte burnum biraz böyle ucu ama dedim yani anormal biliyorum ve ben burnumla mutluyum.
Ve bak, işte bu bir ameliyat olmamak için yeterli bir sebep.
Ama evet. Evet. Yani neden?
Bu yeterli.
Ama göz kapağım düşerse derim ki aa Cahit gel şu göz kapağını. Bu arada Cahit'in eli de acayip hafif. Çünkü bütün olan arkadaşlar biliyor böyle Cahit de ameliyatı neredeyse ameliyattan direkt eve gideceksin.
<laughs>
O da bir şey. O da senin herhalde o e, bakış açınla alakalı.
Ya, yok, estağfurullah, estağfurullah.
İşte bu kışkırtma olayı yaş indi. Onu da özellikle yani bakıyorsun lisede anneler bu konuda daha bilinçli olmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ben e, lise ikide e, estetik cerrahına sana getirilenler de vardır. Bu konuda da birkaç bir şey söylemeni istiyorum.
Evet, bana da oldu. Bir kere gençken, şimdi ben artık orta yaşlıyım. Gençken verdiğimiz hangi karar doğruydu diyorum ben hastalara.
Süper.
<laughs> Yani ya şöyle bir bakın diyorum. Hepiniz dönün. on sekiz yaşında verdiğin hangi karar doğruydu? Yani bazılarımızın doğru kararları olmuştur elbette ama ya evet.
Yüzde, yüzde üç doğru olabilir de doksan yedi yanlış.
E şimdi o, o dönemde e, estetikle ilgili karar vermende de şansın ne kadar yaver gidebilir. O yüzden burada da gerçekten reel ortada. Mesela bana da on sekiz yaşında pırıl pırıl kızlar geliyor. İşte burun estetiği olmak için falan. Hatta bizde çok gelişmiş sistemler var. Çizimler yapıyoruz. Fotoğrafı çekip koyuyorum altın oranda. Ama mesela daha kavisli bir burun istiyor. Diyorum ki burnun çok güzel. Gerçekten çok güzel diyorum. Ve diyorum iki üç yıl sonra belki de bu trend değişecek diyorum ve eski burnun keşke kalsaydı diyebilirsin diyorum. Yıllar sonra bu arada yani yirmili yaşlarında işte Barbie nose diyoruz. İşte küçücük burunlar. yirmili yaşlarında yaptığınız o küçücük burunların hepsi otuz beşli yaşlarda aslında yüzdeki diğer bölgelerdeki kusurları örtmediği için aslında doğal bir çirkinlik kazandıracak hastalara. Çünkü niye? Ve yavaş yavaş orta yüzümüz aşağı doğru geliyor. Yüzde sarkmalar başlıyor. Yüz boşalıyor ve aslında burnun orada belli hacimde olması, belli büyüklükte olmasının çok önemi var. Ama sizin küçücük bir burnunuz var. Orta yüzünüze baktığınız zaman o zaman daha yorgun gözükeceksiniz. Başka bir sürü aslında handikapla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Aslında bunun şimdi değerli takipçilerim, şimdi estetik denilince hemen cerrahi müdahale e, zannediyor.
Evet.
Oysa ki siz bir estetik cerrahına gittiğinizde o size cerrahi müdahaleden özellikle yüzümüzle alakalı daha diri ve genç kalabilmesi için çok farklı yöntemler var.
Ameliyatsız işler de var. Evet.
Ameliyatsız işler var. Yani bıçak altına yatmadan önce yani hekiminizi dinleyin. Genelde hekimlerin çoğu olurunu söylüyor.
Ben, ben yani o konuda da Türkiye'de hani yoldan çıkan, yoldan sapan doktorla karşılaşmadım.
Yok, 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 yok.
Gerçekten yani mesela ben bir hastaya hayır dediğimde hocam diyor zaten siz üçüncü hayır diyersiniz diyor hasta.
Evet. Ay yani.
Orada da o kadar içimiz rahat ki. Birazcık hekimlere güvenmek lazım.
Güvenip biraz da sabırlı olmak lazım değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Yani şu Allah'ın vermiş olduğu cildi, kolajeni, yaşam tarzıyla, psikolojiyle dediğin gibi üreterek daha diri tutup kendini sevmek dedin ya, çok güzel bir şey bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
Bu yüzden hani sadece estetik cerrahları ameliyat yapmak için bu okulu bitirmiyorlar.
Evet, tabii ki de.
Doğru mu?
Tabii ki hatta, hatta benim o kanayan da bir yaramdır. Biz estetik cerrahide plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı olarak mezun olduğumuzda biz asistanlık eğitimi süresince aslında el parmak koplamalarının mikro cerrahi replantasyonlarını yapıyoruz. Yanıkları yapıyoruz. Tabii. Vücudu yani A'dan Z'ye, tepeden tırnağa bakarsanız doku bütünlüğünü sağlıyoruz. Kanser cerrahisiyle uğraşıyoruz. Aslında o kadar geniş bir alan ki ve ihtisas süremiz işte buradan kalp damar cerrahlarına, beyin cerrahlarına selam olsun, en uzun üçüncü branştır. Yani biz onlarla birlikte aynı sürede uzmanlık eğitimi alıyoruz. Ben e, ihtisas yaparken o zaman hızlı tren inşaatı vardı ve akıma kapılan bir inşaat işçisi. Şimdi onun hayatını kurtarmıştık ve ilk müdahale eden ekip bizdik.
İşte.
Yani mesela bizim asistanlık eğitimimizde veya işte Türkiye çok acı bir deprem süreci yaşadı. Orada en çok ihtiyaç duyulan branş plastik cerrahiydi. Ben ilk yirmi dört saatte giden ekip içindeydim. Yani aslına bakarsanız plastik cerrahi sadece estetik değil ama estetik çok daha konuşulduğu için, çok daha revaçta olduğu için sanki biz asistanlık eğitimimizde sadece estetik öğreniyoruz gibi düşünüyorlar.
Evet, tabii, tabii işte öyle bir algı var toplumda.
Evet.
O yüzden işte işin bütününü bilirseniz bir hekime gittiğiniz zaman da ne isteyeceğinizi az çok bilirsiniz. Yanlışları da söylediği zaman dinlersiniz. Çünkü ben kafasının hani dikine giden ne kadar tanıdığım varsa, ister bu göğüs estetiği olsun, ister başka bir şey, kaçıncı ameliyatını oldular?
Evet. Hı. İşte o zorlama, o zorlama ameliyatların hepsi herkesin başına bela oluyor.
Şu doktorları dinleyin. Yani doktor diyorsa bak buraya kadar orada kalın.
Evet, evet.
Ama e, nedense işte o fotoğraflarda, o filtrelerde ya da bir tanesi diyor ki aa benimki, inanın çoğu yalan söylüyor.
Evet.
Bir kere değil on kere uğraşmış oluyor.
Evet. Evet.
O yüzden burada işte plastik cerrahinin yani estetiği alanı aslında tedavi eden, onaran bir şey.
Hı hı. Tabii ki de, tabii ki de. Tabii ki de. Aslında biz yeniden yapılandırıyoruz, dokuyu onarıyoruz, dokuyu benzerleriyle değiştiriyoruz. İşte Türkiye'de dünya çapında hekimler var, yüz nakli yapıldı, her şey yapıldı. Plastik cerrahi alanında yani bence dünya üzerinde söz sahibiyiz. O iş sadece estetiğe indirgenmeyecek kadar aslında plastik cerrahi öyle bir branş değil.
İşte önemli. Önemli.
Yani sadece estetiğe indirgemememiz lazım.
Şu hatta değerli dostlar şunu söyleyeyim, bir arkadaşım hastanedeyken ismini vermeyeyim, çok da hani hocam sayılır, <laughs> plastik cerrahı.
Hı hı.
Dedim ki benim yüzümde bir şey olur mu? Bak adam baktı, aynısını sen de söyledin çünkü.
Hı hı.
Dedi ki ya ben dedi kıyamam dedi, senin bura kasların çok iyi. Hani dedim hafif ip mip böyle belli olmadan. Dedi ki çene kasların çok iyi, daha erken dedi, biraz daha bekle. Ben kıyamam dedi. Sonra sana gösterdim, hatırlıyorsun, sen de dedin ki ya daha var dedi, yine gereği var dedi.
Evet. Daha zaman vardı.
Yani kaslar sağlam.
Evet.
Ee, o yüzden hani senin dediğin gibi doktorlar da hepsi, ikisi, üçü aynısını söylüyor. Burada sorun, e, dönüyoruz dolaşıyoruz kişinin abartılı beklentilerine.
Hı hı. Hı
Ve diğer kadınlarla veya diğer e, erkeklerle diyeyim, daha çok kadınlarla bir yarış içine girdiler. Bir güzellik yarışı.
Evet. Evet. E şimdi bakıyorum günün sonunda siz kendinizi, hastalar da öyle ahşap gibi düşünmemeli.
Aa, çok güzel.
Yani tahta gibi işte aman biz burayı hemen oraya iki, öyle değil aslında. Aslında dokunun natürüne dokunuyoruz. Bir sürü şeyi geri alma şansımız olmuyor.
Tabii.
Ee, elbette çok iyi işler de yapıyoruz ama bu değişime hazır mısınız? Ben bu cümleyi ben de sizde beğendim. Hekimlere biraz bırakmak lazım.
Evet.
Gerçekten, çünkü doktorlar size söylüyorlar. Diyorlar ki bak bunu yapmayalım. Veya senin burnun güzel. Bak bunun için zaman var. Yani biz o filtrelerdeki fotoğraflara çoğu zaman ameliyatlarla da uğraşamayacağız. Onlara ulaşamayacağız.
Tabii hiçbir zaman.
Hiçbir zaman ulaşamayacağız.
Öyle pürüzsüz bir şey yok.
Biz o bir öyle bir yarış ki biz bazen o filtreleri yapıyoruz, filtreler daha iyi yapıyor. <laughs> Yani bugün teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki. Hocam diyor o aplikasyon güncellendi diyor. Şimdi şöyle oldu diyor. E biz eskisine göre dedim güncellemeye. Yani o yüzden kendimizde olan değişimlerle ilgili bence hani iki düşünüp bir hareket edelim.
Çok
Mutlaka iyi görüşler alalım. E, doktorlarımıza güvenelim. Bu birazcık sosyal mesaj içerikli bir yayın oldu.
oldu.
Ben de, siz de öyle istiyordunuz. Ben de öyle istiyordum.
Evet, aynen.
Gerçekten burada da bir kamu görevimiz olsun.
Evet. Yani mesela burun istiyorlar. Bizim birçok ünlünün hala kemikleri habire ameliyat oluyor. Çünkü o kadar çok operasyon geçirmiş ki orada kemik tutmuyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani şimdi Allah'ın da değil mi vücutta vermiş olduğu bir şey var, metabolizma var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onun çok yani dışına çıkmadan bu işi yapmak lazım, öyle değil mi?
Hı hı. Doğru, kesinlikle öyle. Birazcık bu konularda bizim bu ameliyatlarla beklentilerimizde, bizim eğer sosyal hayatımızda insanlarla iletişimimizi etkileyen bir kusurumuz varsa bunları cerrahi olarak da elbette düzeltebiliriz. Ama birçoğumuzda birçok kusur var. Birçoğumuzun kusurlarının da düzeltilmesine gerek yok.
Ama şöyle diyeyim, şimdi ben de kadınım.
Evet. Evet.
Ne kadar böyle dominant deseler de.
Evet.
Ben şunu söylüyorum. Ha bak mesela şu aralar badem göz moda ya.
Evet.
Abi yaptırın ama şunu lütfen kendinizi Japon gibi yaptırmayın. <laughs> Değil mi?
Evet.
Yani mesela burun önemli. Çünkü insanın psikolojisi burunda da çok önemli.
Hı hı.
Yani yaptırın ama bunu böyle e, orijinalliğinden çıkartmayın.
Hı hı. Hı hı.
Veya şimdi bir sürü olay var hani cilde veriliyor.
Evet. Evet.
Bunları yaptırın. Ay şimdi ben de böyle kadın olarak ben de seviyorum.
Evet.
<laughs> İleride şimdi büyük konuşmayayım.
Evet.
İleride Cahit Bey böyle.
Şimdi dokuyu, evet, badem göz çok moda var.
<laughs> Bu aralar badem göz değil mi en çok? Evet.
Aslında dokunun e, tabiatına uygun işler de var. Yani şimdi yaş aldığımız için e, kaşlarımız yavaş yavaş düşüyor.
Tabii.
Göz kenarlarımızda bir yorgun ifade oluyor. Sizi kendi orijinal halinizi bozmadan daha genç, daha canlı gösterebilen cerrahiler var.
Değil mi?
Bunlara zaten gittiğiniz zaman doktorlar bu beklentiyle gittiğiniz zaman bunu yapabiliriz diyor.
Tabii.
İşte ne bileyim ben, cildimizde yaşlanma izleri var, kolajen eksik. Kolajeni tetikleyen vitamin enjeksiyonları var. Bunlar işin medikal estetik tarafı. Bunları yapabiliyoruz. Benim de altı ayda bir, işte beş altı ayda bir işte vitamin enjeksiyonları, kendi yüzümü destekliyorum. Yani bazı işlere elbette kesinlikle hayır demiyoruz ama biz bu çılgınlığa bir hayır dememiz lazım.
Evet. Sonra işte neden bunu söylüyoruz?
Hı hı.
Sonra geri dönüş olmayan şeyler yapıldığı için psikolojik olarak bunalıma girip evden dışarı çıkmıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu mesela botoks, ben botoksa da karşı değilim.
Hı hı.
Ben kendim de kaz ayaklarına iki üç tane yaptırıyorum ama mister Spock gibi de yapmayın kendinizi kardeşim.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani kusura bakmayın, ben elli beş yaşındayım şu anda, tamam yaşımı göstermiyorum ama otuz beşlikte gösterdiğim zaman biraz komik olur yani, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Ona bizim hocanın çok güzel bir laf vardı. Kulakları çınlasın. Nişantaşı'nda bir kafeye girdim. Ee, bir masada üç kadın oturuyorlardı. Ortada bir salata, ona hayretle bakıyorlardı. <laughs>
Gözlerini kapatıyorlar. Şimdi yoksa hiç biz yaptırmayın. Hayır efendim, ben de diyorum ya Ese, hatta bu özellikle şunu da söyleyeyim. Liposuction çok revaçta, lütfen ben kendi fikrim sana da söyleyeyim. Önce birazcık zayıflayın.
Evet.
Zayıflayın. O birazcık tabii deriniz deforme oluyor.
Hı hı.
Doktorun da işini kolaylaştırır.
Hı hı.
Sonrası için de size çok fazla bir sıkıntı vermesin.
Hı hı.
Birazcık da insanlar eğer estetikte daha güzel sonuç almak istiyorsan öncesinde birazcık çalış, değil mi?
Doğru, doğru. Bir de zaten hep söylediğimiz, biz kocaman hadi puntolarla hatta YouTube'a bile koyduk. Liposuction zayıflama yöntemi değildir.
Değil.
Bir kere yani zayıflamak için kullanmıyor.
Tadilat. Tadilat.
Evet. <laughs> Tadilat.
Tadilat. Tadilat.
Evin bir odasından başlayınca hep benim de o aklıma geliyor.
Aynen, aynen hep bir evin öyledir.
<laughs> Evet.
Ben öyle yani evimi dedim ki şöyle bir mutfak dolaplarını değiştireyim.
Evet.
Bir de banyonun dolaplarını, bir baktım yerler sırıttı. Yerleri değiştirdik, kaloriferler sırıttı.
Her yere dokunup.
Sırf pimapenlere kadar en son her şey değişti.
Değişti.
Ha şöyle ayarını, her şeyin ayarı ve e, oluru en güzeli. E, burada sonra kendileri insan içine daha iyi çıkıyorum diye yapıyorlar. Sonra insan içine çıkamayacak hale geliyorlar. Her şeyden önce psikoloji. Ama dediğim gibi özellikle belli bir yaştan sonra o senin anlattığın işte cerrahi olmayan müdahaleler.
Hı hı. Mesela bir yorgun ifadeniz varsa daha canlı gösterecek. Birazcık daha ömür hayat uzadı artık. Yani akranlarımıza zaten artık herkes biraz biraz bu işlerin içinde.
Tabii.
Onlardan çok geriye düşmemek için.
Yani ortada.
Evet, ortada böyle küçük küçük do- doğru müdahaleler yapılabilir.
Evet.
Onları da artık ben çok masumane görüyorum. Onlarla ilgili ya kimseye hayır demiyorum. Ama onun dışında radikal değişiklikler için üç kere düşünüp bir kere adım atmak çok doğru. Plastik cerrahlar sizi daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir ama size daha iyi yenilik yaptırmaz. Sizi daha iyi para kazandıracak bir işe girmenize sebep olmaz. Size daha iyi hayat koşulları sağlayacak bir cerrahi vaat etmez diyorum.
Evet. O yüzden ne yapıyoruz? Ruh sağlığımıza dikkat ediyoruz öncelikle ve ufak dokunuşlar her zaman hayatı güzelleştirir.
Evet. Evet.
Abartı kendini kaybetmiş hakikattir.
Hı.
Ellerine kollarına sağlık.
Kendilerini sevsinler. Biz teşekkür ederiz.
Ee, gerçekten önemli bir değersin.
Evet. Evet. Siz de öylesiniz valla.
Ben aileni de bildiğim için e, çocuk yetiştirmede disiplinin ve doğruluğun ne kadar önemli olduğu yaptığın işe de yansıyor.
Evet. Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Babana da selam söyleyelim buradan.
Teşekkür ederim. Hürmet ederiz. Evet, teşekkür ederiz.
Ellerinden öpelim.
Tamam, biz de hürmet ederiz.
Ee, çok teşekkür ediyorum aydınlattığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, tekrar bekleriz.
Çok keyifliydi. Tamam.
Seni seviyorum. İleride bana çok lazım olacak
Tamam. <laughs> Tamam.
<laughs> Tamam, olur, olur, olur.
Efendim görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.